Babatorik.
Euro e, iki bin on iki öncesinde e, takımlar hazırlık maçlarıyla e, kendilerini sınama fırsatı bulacaklar bu dönem içerisinde ve birçok maç oynanacak. Bunlardan bir tanesinde de Hırvatistan'la Çek Cumhuriyeti karşı karşıya gelecek. doksan dokuzdaki karşılaşmaları bir bir bitmişti. Ondan sonra ilk defa karşılaşıyor iki ülke takımı. Ee, yani iki ülkede zaten futbol ekolü olarak da birbirine benzeyen ülkeler ve ikisinin de özellikle hani e, genç ülkeler olması, yani dağılan ülkelerden birisinin Çekoslovakya'dan birinin Yugoslavya'dan çıkması e, ve futbol kültürlerinin genelde ihracatlarıyla, hani futbolcu ihraç eden e, ki ülkemizde de birçok oyuncu, Hırvat oyuncu ve Çek oyuncu oynamıştı zaten. Böyle e, e, iki ülkenin karşılaşması olacak ve iki takımda da ideale yakın bir e, aday kadro açıklandı. Yani iki takımın da bu işi, bu maçı ciddiye alacağını düşünüyorum. Zaten e, yani e, iki takımın da e, kendilerini ispatlama konusunda e, şu zamanlarda biraz e, yani kendilerinden beklenen şeyler yüksek. Çek Cumhuriyeti olsun, Hırvatistan olsun, hem dünya kupalarında e, hem de e, Avrupa şampiyonalarında özellikle çok iyi başarılar elde etmişlerdi ve bir anlamda kendileri adına çıtayı yükseltmişlerdi ama şu zamanlarda iki, iki ülkede sıkıntı yaşıyor. Hırvatlar biraz daha formda gözüküyorlar Çek Cumhuriyeti takımına karşı. Çek Cumhuriyeti bir türlü toparlanamadı. Özellikle Koller gibi, e, Nedved gibi yetenekli oyuncuların arkasından e, daha iyi oyuncular, yani Poborski gibi yıldız oyuncuların arkasından daha iyi oyuncular yetiştiremedi. Hırvatlarsa biraz daha onlara göre daha iyi bir jenerasyon yakalamış vaziyetteler. Şimdi e, iki takımın arasındaki e, bu maçın ben özellikle Hırvatistan'da olmasının, Hırvat taraftarlarının zaten bildiğiniz gibi ateşli taraftarlardır. O yüzden Hırvatistan'ı zaten ön plana çıkarıyor. Futbol anlamında dediğim gibi formda olma anlamında Çek Cumhuriyeti'nden daha iyi durumdalar. O yüzden benim ilk düşüncem bu maçla ilgili bir Hırvatistan galibiyeti. E, bence iddaa oynayacak insanlar bunu deneyebilirler.
Babatorik.